Yalova iki artı bir daire burası. Sıfır, işte daha yeni teslim alınıyor. Elektriği, suyu bağlanmış durumda. Doğalgaz aboneliği yapılıp doğalgaz aboneliği de açılacak. Şöyle baktığımda mutfağı hazır. Şöyle ocak ve şeyler burada montajını bekliyor. Yani abonelikle birlikte montaj yapılacak, biliyorsunuz. O şekilde yapılıyor bu işler. Burada da fırın var ve salonda şöyle bir salondan geçelim. Geniş, ferah bir salon. Burayı aynı ferahlık ve aynı güzellik burada da geçerli. Öne açık, kapanmayacak bir yer. E şöyle işte kombisi bağlanmış. Mutfaktan öteki odalara geçelim. Burada bir oda var. Ve balkonu olan bir oda da burada. Yalova Kiptaş Evleri'nin arkası iki artı bir.